Merhaba arkadaşlar, Gamersturk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny 5'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Granny 5'e bir güncelleme geldi. Ve artık arkadaşlar bu oyunu telefonunuzdan oynayabiliyorsunuz. Oyun resmi olarak Google Play'e geldi. Evet, çok şaşırtıcı bir şekilde ben gelmez diye düşünüyordum ama oyunu şu anda Google Play'den indirebiliyorsunuz. İsmi arkadaşlar Granny 5 olarak geçmiyor ama İsmi Time to Wake Up adında geçiyor. Zaten açıklama linkini bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Beta 1.2.2 versiyonu çıkmış arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu bir göz atacağız. Çok fazla bir değişiklik yok. Hatalar düzeltilmiş. Artık Granny ve karakterleri arkadaşlar asansör tarzı yerlere de artık girebiliyormuş. Öyle bir yenilikler eklemiş. Mobilden oynuyoruz arkadaşlar. Mobil versiyonu nasılmış onu da şöyle bir göz atmış olacağız. Evet, burada tüm şeylerimiz kilitli. Şu an sıfırdan oynuyoruz. Bakalım neler olacak. Tamam, bunların hepsini fullledik abi. Bunları da açtık. Slender'ın annesini açmaya gerek yok. Hard'da oynayalım. Yani bence acele edin arkadaşlar. Google Play'den indirmek için. Neden diyeceksiniz? Çünkü oyun kaldırılabilir. Granny'nin yapımcısı, developer bir şikayette bulunmazsa oyunun kalkma ihtimali olabilir arkadaşlar. Tabii Granny 5 olarak yapmamış ismini ama yine bir riski var. Bu arada arkadaşlar yeniliklerden bir tanesi şöyle ışıklar eklemiş. Birinci yılına özelmiş. Yani adam bu Granny 5'in birinci yılını kutluyor. Şimdi bunu bir açarak başlayalım. Oyunun sesleri de değişmiş. Fark ettiniz mi? Aa, şunlar filan rengarenk olmuş. Aa, eşyalar artık parlıyor. Uuu, güzel. Oyun daha güzelleştirilmiş. Yani atmosferi daha güzel olmuş ışık konusunda. Öbür türlü çok beyaz kalıyordu oyun. Şimdi daha güzel olmuş. Ama Granny ne zaman gelecek tahmini? Ya bu Granny gerçekten yavaş gidiyor. Bir dakika, biz yanlışlıkla easy'ye mi girdik? Orada hard yazıyordu ama. Allah Allah. Yanlışlıkla girmiş de olabiliriz aslında. Yani mesela lazım. Uuu, şu grafiklere gel. Birazcık abartmış mı ışık işini? Çünkü çok fazla ışık var her yerde. Ekstradan burayı da açtık. Granny'cim sen beni gördün ama. Oha, burası ne kararmış. Işık var mı? Yok. Uy! Oğlum çok aşağı düştük. Ona rağmen bir şey olmadı bize. Red key'i bulduk. Güzel. Benim silahı bulmam lazım. Özellikle silah anahtarı. Bizim en önemli şeylerden biri o. Granny merdivenden inebiliyordu aslında ama inmedi. İnmemeyi tercih etti. <laughs> Lever. Granny nerede? Bir yere kapan koydu ama. Ben şunu şuraya fırlatayım. Tamam. Büyük ihtimalle buraya doğru geliyordur diye düşünüyorum. Gelmiyor. E Granny'e ne oldu? Granny kendi kendini kaybetti ya. Tamam, weapon. Silah anahtarı. Silahımızı bulduk. Bir yerde gülüyor.
Şurayı bir açalım. Granny gelmeden. Geliyor. Hazırım kaptan. Gönder. Oğlum beni nerede görüyor bu ya? Aha. Boom. Adam öldü. Adam ölmedi. Adam oturdu. Evet. Bunu da bulduk. Bunu da kırdık ve içeri girdik. Güzel. Şu alev şeyimizi de alalım. Harika oldu. Buralarda bir şey yok. Kitabı bulduk. 310 931. 310 931. 310 931. 31. Tamam. Burayı aradık. Havuzu açalım bir yandan. Granny yokken hemen havuzu halledelim. Birçok kablo da gördük etrafta. Şimdi şunları açacağız teker teker. Ama öncelikle tabii dediğim gibi bir tanesi burada. İki tanesini yukarıda gördük. Işıklandırmalar 10 numara olmuş. Işıklandırmaları çok beğendim ve eşyaların artık parlıyor olması da devrim. Devrim gibi bir şey. Şimdi buraları açacağız. Var mı? Yok. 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 Var. Aa, kablo bir tane daha çıktı. Tamam, tüm kablolar bulundu şu anda. Burada beyaz anahtar var. Burada çark var. Güzel. Çoğu eşya burada çıktı. Bu beni bir tık sevindirdi. Aha, burada anahtar da çıktı. Güzel. Tamam. Şuraya takalım. Buralarda var mı bir şey? Yok. Şimdi öncelikle neyi götürelim? Kabloyu götürelim. Kablo önemli. Beyaz anahtar aşağıdaki silindirlerin odasını açıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Şuraya bir fırlatalım. Aa yok. Hayır, orayı açmıyor. Oranın rengi değişti. Her oyunda farklı renk veriyor. Mesela burası ne veriyor? Green. Burada bir parçamız var. Öbür ikisi de buradaydı diye hatırlıyorum. Buraya da attık. Granny uzun zamandır yok. O zaman biz yanlışlıkla Easy'ye girdik arkadaşlar ya. Çünkü bu kadar süre ortada yok olması hiç iyi değil. Yani bu kadar olmaması lazım. Tamam, olması gerekiyor ama bu kadar olmaması lazım. Yine arkadaşlar bu arada Granny 5 içeriklerinin devamı için sizden şöyle bir 5000 like bekliyorum. Eğer gelirse Granny 5 içerikleri devam edecek. Bu arada pıt diye ses koymuşlar. Oo, yanma efektinde bir <laughs> gariplik var. Bu nasıl bir yanmaydı? Pıt diye ses geliyor oğlum. Ne oluyor lan? Bu sesler nereden geliyor? Burada yanlış görmediysem bir parça daha olması lazım. Neredeydi? Burada su damlası var. Cutter var. Chain cutter. Burada hiçbir şey çıkmaması enteresan oldu. Genelde burada bir şeyler de çıkıyordu ama yok. Üst kata baksam bile bulamayacağım. Ha, burada bir şey çıkmayacak bize. Üst kat. Üst kat, üst kat, üst kat. Şimdi üst kat ne rengi istemiyor ki, direkt key card istiyor. Açalım. Burası tamam. Key'li green istiyor.
Burada bir anahtar var. Green key. Ne haber kanka? Tabii o green burayı açmıyor. Aşağıdaki kapıyı açacak. Orada Slenderman'ın günlüğünü bulacağız. Benim tahminimce oğlum bu gerçekten ışıklandırmaları çok başarılı olmuş bu sefer. Şuradan çıkacak. Çıkmadı. Sen tek atamadım yine. Yine tek atamadık. Bir kere de tek atsak keşke. Keşke. Abi şaka mı bu? Abi şaka olmalı. <laughs> Yok. Hah, magnetic lock. Burası. Tabii onu bulmamız için başka şeyler bulmamız lazım. Şuraya hiç bakmadık. Buraya bakacağız. Güzel. Gaz kesme bilmem nesi burada. Burası boş, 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 boş. Ocaklara da bakalım. Ocaklarda da boş. Hiçbir şey yok. Burası boş. Buralar zaten boş. Tamam. Şimdi hızlıca aşağı ineceğiz arkadaşlar. Orayı açmadık ki daha. Vent'e gideceğiz. Hadi bakalım girelim böyle. Yapacağız. Hızlıca şu gazı da keselim. Nerede gaz kesme şeyi? Tamam. Tornavida lazım. Tornavidayı bulmadık bu arada. Neden biz tornavidayı bulmadık? Ayıptır sorması. Niye tornavida yok? Genelde oyuna başladığım noktada çıkıyor. Gözümün önünde. Uuu. Ne kadar güzel öldü o. <laughs> Çok güzel ölmedi mi arkadaşlar? Çok temiz öldü. Hah burada. Tamam, tornavidayı da bulduk arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca gidip şu şeyi açalım. İlk parçamızı almış olacağız bu sayede. La 4. Tamam, bu burada dursun. Yine ihtiyacımız olacak. Aşağıdaki tarafı açmak için. Şimdi bunları sıra sıra götüreceğiz. Şunları götürmek de ayrı bir dert ya. Tamam. Şimdi aktif hale getirmem için şu kola ihtiyacım var. İşin zor kısmı bitti mi diyeceksiniz. Yani daha kocaman bir makine yapacağız. Yani yapabilirsek. Evet. Okey. Peki maske hangisinde? Maske parçası. Ha bunda. Tamam gördüm. Şunu bir boşalsın abi. Şunu yapabilirsem.
Şeyi bulamadık ya bir de. Levye yok. Fark ettiyseniz. O niye yok? Normalde olması gerekiyor. Selamun aleyküm. Gel gel. Pıt. Abi çok komik olmuş şu. Çok güzel yok oluyor Granny. Evet. Bunu da koyduk. Dedeyi öldürmem lazım. Dede için silah gerekiyor. İlk önce şu hanımefendiyle bir konuşalım.
Oh, hi.
Hi.
Didn't expect I need to give you something in a hurry.
Bana yardım etmen gerekiyor. Yardım et.
Well, Mary.
Hadi. Hadi hocam.
Anyway.
Okey. Teşekkürler. Bırakır mısın oraya çıkarken? Rica etsem. Teşekkür ederim. İkinci parçayı aldık. Üçüncü parçayı da alırız. Dört parçayı da tamamlamış oluyoruz. Dedeyi uykusunda öldürdük. Yapacak bir şey yok. Dede uykusunda öldü. <laughs> İkinci parça burada. Dedenin odasında hemen incelememizi yapalım. Şunu şuraya fırlatayım. Şimdi dedenin odasından çıkacak olursa da tuvalette kullanılan o şey çıkar diye düşünüyordum. O da çıkmadı. Niye çıkmadı? I don't know. Ama harbi çıkmadı. Burası boş. Dede de yavrucak. Ne kadar güzel ölmüş. Devam. O zaman pizzacıdan şu parçayı alalım. Hatta almadan önce ben şu tarafa da bakmadım. Buradan bir parça çıkacak bize. Makine parçası. Genelde çıkıyor. Bakalım. Aynen. Genelde çıkıyor çünkü. Çoğunlukla. Bunu alalım. Hepsini mavi odanın tarafına taşımaya çalışalım. Doğrusu o zaten. Fırlat. Bu birinci parça. Anahtarlar şu an elimizde. Çünkü artık şey çalışmıyor. Aa, ama bir şey diyeceğim. Ben levyeyi bulamadan açamam onu. Peki levye nerede? Ayıptır sorması. Öyle bir sıkıntımız var bizim şu anda. Şaka gibi. Harbi he. Şu an levye yok. O zaman tamam, kilitli kapıları açacağız. Belki oralardan çıkacaktır. Ya Granny seninle uğraşamayacağım. Gel şuraya ya. Oy adam öldü Müge Hanım. Hem de ne öldü be. Buraya bakmadık. Buradan bir şey çıkmadı. Bunun içinden de bir şey çıkmadı. Buradan da bir şey çıkmadı. Bir şey çıkması gerekiyordu ama. Tamam. Anahtarlar. Bizim şu anda tek temennimiz anahtarlar. Anahtarlar belki doğru yeri açar. Yani mavi çark var. Beyaz anahtarı var. Bunlar işime yaramaz. Aa, bir koydukları yere bak ya. Yani koya koya buraya mı koydunuz? Çoğu eşya da burada çıktı. Şaka gibi. Tamam. Asansörü çağıralım. Ya da gerek kalmadı. Bım.
Bum. Adam öldü mü gene? Hocam beni en üst kata çıkarır mısın? 3. Ya abi şu pıt sesi ve çok komik diyor ya. Pıy. Pıy. Evet, yukarı doğru çıkalım. En üst kat. Teşekkür ederim. Hemen şurayı açalım. Kır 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 kır. Ha gayret ha gayret. Tamam. Aç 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 aç. Şimdi en üst kata çıkaralım şunu. Getir abi. Tuvalet fırçası. Heh, tamam güzel, burada çıktı. Şimdi parçaları tek tek yukarıya. Ondan sonra Slenderman'ın mekanına ineceğiz. Abi sesler çok güzel olmuş bu arada. Gerçekten başarılı sesler. Baksana abi, çok hüzünlü çalıyor müzik. Çok iyi değil mi? <laughs> Ağlayacağım şu an. Abi müziği niye kestin ya? Çok güzeldi. Bir daha dinleyelim. Başla abi. Down, down. Şimdi böyle çıkmaya devam ki. Gerçekten oyun çok uzun arkadaşlar. İnsanı birazcık yoruyor ama yapacağız bu sporu. Yapacağız. Son parçayı alayım. Tamam. Son parçamızı da aldık arkadaşlar. Ve Slenderman'ın anahtarını almış olacağız. Slenderman'ın anahtarını aldıktan sonra çoğu işimiz, yani çoğu derken birçok işimiz şu anda bitiyor. Makinenin parçaları hala eksik. Geç. Al. Yürü. Tamam, daha uyanmamış. Güzel. Aa. Abi şansa bak, burada spamlandı. Bas bakayım ona. Hoppa. Bye bye. Ateş sesi falan değişmiş gerçekten bu arada. Böyle değil de. Bak yine <laughs> aynı ses çıktı ya. Değil mi? Şimdi buradan fenere ışınlayacak bizi aynen. Buradan gidip fener alacağız. Feneri gördüm. Tamam. Fener aktif. Şu an feneri de bu şekilde görüyoruz. Şimdi etraf kararacak. Ve Slenderman'ın mekanında uyanmış olacağız. Hemen Slenderman'ın mekanından da hızlıca kitapları bulup çıkmamız lazım. Boom. Boom boom boom. Evet. Lan oğlum bak git. Dakika bir gol bir. Şimdi arkadaşlar burada çok hızlı olmamız lazım.
İlk parçayı alalım şuradan. İlk gizli parçayı. İlk kitabı gördüm bu arada. Ha, Slendrina'yı çok fena kilitleniyor. Ölme ihtimalim olabilir burada. Tamam. Aman aman aman. İlk kitap bulundu. Abi çok çıkıyor Slendrina. Var mı hocam? Yok. Hocam bakınız gidiniz. Ne yapıyorsunuz ya? Tamam. Bunu da bulduk. Aldık bunu da. 2'ye 2. Ha, bir kitap da burada. Tamam, son kitap zaten gizli parçanın yanında. Onun için tabii ki de şuraya gideceğiz. Ha, buraya değil, yanlış yol. Tamam, son parça burada. Aldık. Gizli parçayı da aldın. Tamam, son olarak da geri gideceğiz. Ve Teddy ayıcından alacağız. Tamam, bunu da aldık. Bunu da bitirdik. Şimdi gidiyoruz. Let's go. Buradan çıkacağız. İnşallah aynı bug olmaz. Yine aynı bug oldu. Ha, illa eğilmem mi gerekiyor? İlla geçmem için eğilmem gerekiyormuş. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi buraya geldik. Oğlum Slender'dan ne çıkıyor? Aslında ya Slender'da var. Geri dön. Devam. Sıkıntı yok. Güzel. Yakılmış ortam. Dön. Geri gel. Asansör. Hocam asansör hocam. Hocam yukarı hocam. Hadi hocam. Koş. Hoppa. Geçtik. Evet, Chapter 1 burada bitiyor. Evet, Act 2'dan devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci bölüm. Go. Biri bize bir şeyler bırakmış. Oba. Wow. Wow, wow, wow. Anahtar. Master anahtar. Ve buradan gidiyoruz. Anahtarımızı aldık. Hemen şurayı açalım. Şimdi parça toplama keyfisi. Yani birçok parça buradan çıkacak. Ama hangileri çıkacak bilmiyoruz. Şimdi eksik parça var mı? Önemli olan bu. Beyaz anahtar mı istiyor? Beyaz anahtar istiyor galiba. Laundry key burada çıktı. Bu güzel oldu. Buna ihtiyacımız vardı. Şimdi hızlıca en yukarı çıkacağız. Granny geliyor. Seni gerçekten ciddiye alamıyorum. Çok yavaş geliyorsun.
Oo, yok 150 saniye yok. Evet, gerçekten biz şu anda easy oynuyoruz. Biz bir yanlışlık yaptık ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu da böyle olsun. Zaten oyunu defalarca bitirdik. Fırlat. Şimdi burada bir parçamız var. Aa, bizim levyeye tekrar ihtiyacımız olacak. Tamam, onu almadan önce şunları bir götürelim. Hazır gelmişken elimiz boş dönmeyelim, değil mi? Şimdi buradan da bir parça çıkacak büyük ihtimalle arkadaşlar. Ne çıkıyor buradan? Bize ne veriyor oyun? Oo, en büyük parçalardan biri çıktı bu arada. Şimdi tüm eşyaları aşağı götüreceğiz makineyi tamamlamak için. Yani aslında zor değil ama dediğim gibi bunları götürmek birazcık insanı yoruyor. Ta şeye kadar. Şimdi mavi anahtar da büyük ihtimalle buradaki kapıyı açacak diye düşünüyorum. Ben bunu buraya fırlatayım. Çarkların hepsini bulduk şu an. Çark sıkıntımız yok. Fan da var. At bunu. Bantı bulmam lazım. Bant nerede? Bant da burada. Tamam, buraların hepsi boş. Burada hiçbir şey yok. Şimdi eşyaları getirme challenge yapacağız. Şunu bir alayım da şuradan. Tamam. Bunu da aldık. Hepsini alıp gidip buraya bırakacağız böyle. Çark burada ama çarkı bekleteceğim bir tık. Yukarıda bir de fan var. Fanı almam lazım. Hepsi de uzak yerlerde. Şansa bak yani. Gel abi. Aç burayı. Buradan bir şey çıkmaz diye düşünüyorum. Bunları yerleştirmeye başlayalım. Yavaştan ama tabii ki de. Daha getirmem gereken çok fazla şey var. Bu boru nereydi? Bu boru galiba makine getirdikten sonra takacağız. Ve yine orta noktaya ineceğiz. Orta kata. Orta kat dedim de resepsiyona. Buradan tuvalete gideceğiz. Daha bak burada bir de fan var. Yukarıda da bir parça var. Daha buradan çıkacak olan parçayı da alacağız. Slenderman'e gideceğiz. İşimiz çok. Başka
Oh my god, what is this?
ihtiyacım olan başka bir şey var mı ya?
Where is the co from?
Ulan çıkmadı.
Don't worry.
Şansa bak, çıkmadı bu sefer. Bir ilkte tuttursak güzel olur ama tutturamıyoruz. Evet. Ha. Ha? Lan bir şey vermedi. Niye bir şey vermedi? Lan normalde parça veriyordu burada direkt. Allah Allah. Aa, böyle miydi? Sanki Slenderman'ın çıktığı yerde veriyor diye hatırlıyorum. Tamam. Slenderman'ın günlüğü. Klasik her Granny oyununda gözüken günlük arkadaşlar. Şuraya bir atalım. Bir şov yapsın bize oyun. Evet. Teddy bize buradan şovunu yapıyor. Ve kaset halinde geliyor Teddy.
Bırak abi. Havada uçan kaset. Üf. <laughs> Ne kadar güzel. Daha en yukarıda çamaşırhanede mavi çark var. Fan zaten öbür tarafta, şurada. Hepsini getir şimdi. Buraya fırla. Bir de eşyaları buraya getirdikten sonra bir de öbür tarafa taşıyacağım tek tek. Son bir parça kaldı, o da en yukarıda mavi çark. Bir de onu getireceğiz. Ondan sonra başka bir şey kalmaması lazım diye düşünüyorum. Çünkü yok. Şimdi mavi çark almaya gidiyorum. Asansörü kullanabiliriz aslında da işte. Asansör niye Bodrum'da yok? O gelene kadar ben 50 defa çıkarım ama aslında gelmişti. Çark mı yok oldu yoksa ben mi? Bir dakika, ben niye yanlış mı hatırlıyorum? Sanki bir eksik parça daha var bir yerde ya. Değil mi? Yok ya da yok. Ben yanlış hatırlıyorum ya. Ya burada. Bir an korktum var ya, kaybettim diye. Eski oyuna gitti kafam. Çünkü eski oyunda da en yukarıda çıkmıştı mavi. Mobilde de bitirmedik demeyeceğiz bu sayede. Ama birazcık kolay oldu arkadaşlar. <laughs> Kolay modda bitirdik, yapacak bir şey yok. Tamam, sadece kaset kaldı arkadaşlar. Şimdi iki karakteri öldürüp bir kaçalım. Bence öyle yapalım. Michael Jackson'ı görelim. Aynen yani. Şimdi öyle yapacağım. Gideyim ikisini öldürüp geleyim. De. Birazcık Granny beklerim. Granny'nin gelmesi lazım çünkü arkadaşlar. Granny'siz olmaz. Gelmiş olması lazım ya. Neyse ben şunu bir vurayım. Tamam. Şu an ikisi de ölü. Hemen hızlıca kaçmam lazım. Şimdi taksici olarak Jackson abimiz gelecek arkadaşlar. Bakalım. Görelim. Koş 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 koş.
Now you can find out the whole truth. Start your journey now.
Sonunda ya. Sonunda ya. Şimdi eski Granny mekanlarına göz atacağız. Anılar. Granny evindeyiz. Chapter 2'dayız. Aa, eski müzik çalıyor. Granny 3. Evet, Granny 3 müziği çalıyor. Ve orman. Orman yeni. Ormanda Teddy ile karşılaşacağız. Ve 3 karakter bize saldıracak. Gidin. Şuradan şu tarafa doğru yürüdükten sonra düşüyor kendisi. Geldi. Merhaba Teddy. Oğlum ne Teddy'ymiş ya. Vallahi. Her şey bunun üstüne yürüyor.
Oh my god.
Oo.
You were good at challenges. Well, let me give you another one.
Geliyorlar bak. Daradattat dede. Slender'ın annesi.
Start.
Granny. Bizi yakalıyorlar.
Lol. This was not surprising.
Bu bir sürpriz değildi.
I assumed you couldn't handle the
Şimdi taksicimiz geliyor arkadaşlar. Geliyor, o geliyor. Herkesin hayranı olduğu o geliyor. Kim geliyor? Oyun başlamadı. Oyuna bir şey oldu. Ve evet arkadaşlar, yaklaşık 5 dakikadır bekliyorum ama hiçbir aksiyon yok. Siyah ekranda kaldık. Büyük ihtimalle oyunda bir sıkıntı oldu ve burasını başlatmadı. O kadar gittik, bir de hepsini öldürdük ya bu sonu görelim diye. Google Play üzerinden Time to Wake Up yazarak arkadaşlar oyuna ulaşabilirsiniz. Açıklamaya zaten linkini bırakacağım. Bence hızlı olun. Oyun belki kaldırılabilir. Kaldırılmadan bence bir indirin derim arkadaşlar. Güzel oyun olmuş. Birazcık uzun ama yapacak bir şey yok. Oynadık. Yeni güncelleme beraber atmosfer ışıklarında değişiklikler, yeni ışıklar falan eklenmiş. Onlara da göz atmış olduk. Bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Yine devamı için sizden şöyle bir güzel bir like oranı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone de olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.
It's running.